Selçuk Yıldız, selamünaleyküm. Cezaevi arkadaşınız Cihat Özbolat. Rabbim rahmet eylesin, mekanı cennet olsun inşallah. Bu Cihat kardeşimiz şey, lise son sınıfta galiba bunlar. Ee, Cihat ve şey, neydi onun adı? Şehit oldu ya köprüde. He? Halil. Halil kardeş. Bunlar ikisi de çocuk. Lise çocuğu. Bir yılbaşı gecesi tutmuşlar e, böyle fazla dışarıya ses verip ortalığı rahatsız eden bir diskonun camına taş atmışlar, kırmışlar. Suçun hepsi bu. Bunları polisler tutuyor, götürüyorlar. Bunlar e, ibdacı olduğunu anlayınca hadi hapse, şeye, savcıya, savcı da hapse. yirmi beş sene bu Cihat kardeş, yirmi beş sene suçu diskonun camını kırmak. E bu iki çocuk Allah razı olsun hapishanede bana hizmet ettiler. Yani o büyükler onlara emretmiş. Çok kibar insanlar. Ben gece teheccüd kıldığımı biliyorlar. Ee, biraz mide sancısı da oluyordu o zaman. Ee, böyle ellerinde süt şeyle, bardağıyla başımda bekliyorlar kalkma saatim bildikleri için. Kalktığım zaman ellerinde süt, bu Cihat'la şey Halil beraber bekledi, bekliyorlar. Abdest almada yardım ediyorlar. Ben alt ranzada yattım. Yatak darlığı da var bunun, yani hapishanede yatak darlığı da vardı o koğuşta. İbdacıların koğuşunda. Üstte kimse yok. Bir gün bu Mehmet Fırat'a söyledim. Dedim ya ben yukarıya çıkamam diye altta yatıyorum yani. Niye üstü boş bırakıyorsunuz kardeşler? Boş yerde yatanlar var. Hocam dedi, senin üzerinde kimse yatar mı dedi. Biz senin üzerinde yatamayız dedi. Kime teklif ettiyse kabul etme dedi. Öyle bir. Cihat Özpolat'ın üzerimde hakkı var yani. Allah ona gani rahmet etsin. Halil'le beraber.